Evet, İslam alemi birçok noktada farklı işgallere muhatap olmuş durumdadır. Geçmişte de bu böyle oldu, bir asır ve ötesinde ve şu anda da maalesef ki böyledir. Ancak bunlar içerisinde bizim en çok ıskalamış olduğumuz ve belki önemsiz gibi kabul etmiş olduğumuz fakat belki en önemli olan bir işgal var. O da nedir? Zihni işgaldir.
Evet.
Müslümanlar çok ciddi anlamda zihni bir işgale maruz kalmıştır. Buna biz itikadi anlamdaki işgalde diyebiliriz. Yani bu ümmet 15 asırdır, 14 asrı aşkındır. Allah ve Resulü'nün öğretmiş olduğu sahabenin de tabaka tabaka, tabi'in tabakası, tebe-i tabi'in ve tabaka tabaka Müslümanların bir diğerine nakletmiş olduğu ümmetin cumhurunu teşkil eden ehl-i sünnet çizgisinden hiçbir zaman ayrılmamıştır. Bu ümmetin uleması bu çizgiyi göstermiştir, muhafaza etmiştir, teşvik etmiştir. Birazdan bu çizginin ne olduğunu, niçin önemli olduğunu da söyleyeceğim. Ta ki bizim zaafımızın tezahür ettiği asırlara ve dönemlere kadar böyle devam edip gelmiştir. Ne zaman ki işte siyasi anlamda, ekonomik manada vesaire diğer noktalarla alakalı bir zafiyet içerisine biz düşünce işte zihni işgalde bunun ardı sıra gelmiş ve Müslümanlar tam anlamıyla birlikte zihnen ve fiilen köleleştirilmiş bir hale mecbur bırakılmıştır. Ancak bütün bunların aslında sebebinin, ana müsebbibinin zihni işgal olduğunu unutuyoruz. İtikadi manadaki sapmalar olduğunu unutuyoruz.
Evet.
Bizi buradan vurdular. Öncelikle bizim rotamızı değiştirdiler, zihin kodlarımızı değiştirdiler. İşte ümmete istikamet veren, ümmete fetih ruhu veren, ümmete maddi manevi anlamda besleyici ruh hazırlamış olan ve asırlardır ümmetin izini takip etmiş olduğu ehli sünnet çizgisinden bizi uzaklaştırdılar. Bunu yaptılar. Dolayısıyla biz buna zihni işgal diyoruz. Günümüzün insanı bunu pek önemsemiyor ve biraz şey gibi kabul edebiliyor. Yani işte bir tarafta Mescid-i Aksa efendim işgal altındayken elbette bu bizim gündemimiz olacak. Beri tarafta şu kadar insan açlıktan ölüyorken Müslüman çocuklar ölüyorlar Afrika sömürü altında vesaire filan.
Evet. Afrika'da, Yemen'de.
Sizin uğraştığınız meselelere bak gibi mevzuya bakabiliyor. Aslında bu toplumun, Müslüman toplumun medreseyle birlikte arasının açılmasından kaynaklanan, yani eşittir cehaletten kaynaklanan bir itiraz ve sual, soru. Ben bu soru soran kardeşlerimizin aslında mazur olduklarını düşünüyorum. Çünkü medreseyle tanışmamışlar.
Evet.
İtikadın ne olduğunu, Onlara anlatacak olan bir hocanın dizinin dibine çökmemişler. Bir itikat kitabı doğru düzgün belki okuma şansları olmamış. Çünkü medreseyle birlikte İslami ilimlerle arasında bentler döşenmiş bir toplumdan bahsediyoruz. Ve sürekli olarak belki itikadi noktadaki, zihni noktadaki işgalden fazla fiili işgallerle işte medya tarafından hemhal edilmiş, sürekli bu işgaller gündemine taşınmış bir Müslüman çıkıp bunu sorabiliyor. Kardeşim yani tamam bir taraftan bizi diyor şefaatin ispat edilmesi kurtarmayacak. Bizi efendim kabir azabının ispat edilmesi kurtarmayacak gibi meseleye bakıyor.
Evet.
Bu tartışmalar artık akim tartışmalar, kısır döngü. Bunlara girmenin bir manası yok gibi bakıyor. Halbuki böyle değil. Neden böyle değil? Çünkü şundan. Bakınız. Ehli sünnet ve cemaat itikadı demek, biz demin ne söyledik? İtikat bir bağ demektir. Siz bir düğüm atıyorsunuz. Zihninizdeki bilgilere düzgün bir şekilde bir bağ atmazsanız, bunları düzgün bir direğe bağlamazsanız, sizin bu düğüm üzerine veya olmayan düğüm üzerine kuracağınız ameli dünya, efendim cihat, bir kısım aksiyonel hareketler vesaire filan, İslam adına yapmış olduğunuz hizmetlerin tamamı belki Allah katında herhangi bir sevaba muhatap olamayacaktır.